Selam arkadaşlar. Bugün 29.400 kupa olacağım. Artı bir tane beleşten efsane star hediyesi açacağım. Biliyorsunuz ki benim hesapta iki tane efsanevi yok. Onlar da çıksa var ya. Cordelius'u zaten almak üzereyim. 3'te 1,5'u bitti. 4'te 1,5'u bitti, haberiniz olsun. 3'te 1'i gitti gibi bir şey. Zaten şurada görürsünüz. Tamam şimdi abi. Hiper şarj aldık. Bak bunu aldık Abbas. Oo. Onu da aldık Abbas. Oo. Tam 14'te çıkıyorum. Okuldan gelir gelmez. Biliyorsunuz ki ben de bu Cordelius yok. Bir de bu yok. Onların efsane yok. Abi önce Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aa bu şey mi? Çok iyi. Çöl yarışı şey dedim. Bu iyi. Şakasın. Çok iyi bu. Bu çok iyi. Bunu oynayacağım. Unutmayın. Şöyle gözün kapalı niye çıktı abi? Evet. Önce günlük hediyemi alıyor. 22.000 iyiymiş. Orada artık TikTok'um da var. TikTok. S2GEnes yazsanız çıkar. Tiko. Tok tike. Tok tike. TikTok değil ama tok tike. Alt yapanı var ya. 3 saatte veriyor. Verdim mi de kastırıyor. Alt yapısı bok gibi oyunun. Bir değiştiremedi. Mesela bu da iyi. Miço kaç? Miço. Almam. Pardon, pardon. Bu arada sizin için Minecraft yüklüyorum. Haberiniz olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur. Aa. Ne? Verdi mi vermedi mi? Ha, ortaya basıyorum. Tam ortaya basacağım. Şu ağzı var ya tam açılırken. Abi ne? Dur bir daha olacak mı? Olurken açacağım bir daha olursa. Olmuyor galiba. Tam ağzına bastım. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Ses aldım. Oy! Bence. Dananam.
Dur. Bu TikTok'a gider. Gitmez de ya. Şunu bir 8 seviye yapacağım. Kaç seviye oldu? Bir daha bas. 8 yaparsam ama alamıyorum aksesuar yıldız gücü. Bu daha iyiymiş. Evet, kaç elmas istiyorsun? 26 yok. Ben de acı yok. Ben biriktiriyorum. Şanslı karakter bekle. Arkadaşlar mı? Yok. Bunlar klandan birini çağırıyorum. Gelmeye de. Evet. Artık 29K. Aman 29K diyorum. 30K olalım ya. 30K olalım be. Bayağı iyi olur. 4 dakika olmuş. Biraz hızlı oynayıp 12 dakikayı geçir. 10 dakikayı hatta 8 dakikayı bile geçirmemem gerekiyor da. Ne derseniz. Gigabyte. Gigabyte çok. Şimdi bunun aksesuarı ne? Bir kullanayım. Bir bak anladıysa. Aa, ultisiyle bağlantılı. Dur dur dur. Güzel. Bir kere aa, böyle bir özelliğin mi var senin? Oğlum böyle şeylerin var, niye söylemiyorsun lan? Sen bir git. Aksesuar anladıysam ne alayım? Neyse. Yavaş dolduruyor. Kaç. Abi kaç kaç kaç. Tamam, Daryl alır. Aa. Arkadaşlar. Abi gizemli savaşçım da yok. Gizemli savaşçım da yok. Kaç tane yok gizemli, bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane da 6. 6 tane gizemlim yok. Şu falan çok güzel ya. Şunu almak istiyorum. Buna ne kadar kaldı? Daha çok mu? Yok. Buradan şunu seçeceğim bu arada. Çok iyi. Aksesuarlarıyla birlikte ultisi deli manyak bir şey, haberin olsun. Ha, bunu biliyorum. Çok kötü.
Evet, kamyonet güzel. Bu hali daha güzel bence. 10 kupa almamız lazım. Ciddi oynayacağım. Abi çok iyisin lan. Çok iyisin be oğlum. Çok iyisin. 11 seviye gel.
Mayday to the rescue. You out.
Her şey max falan filan. Falanca falanca klanca. Bu arada TikTok'a da bize destek. Ben TikTok hesabımı göstereceğim. Ona da bir destek.
Ready to face the flames.
Daha yeni açtım. Geçen bir hafta olmuştur ya olmamıştır. Bir izleyici. 4 gündür niye video gelmiyor? Abi video konusu yok. Ama artık atacağım. Ama her gün değil.
Now you see how it's done.
2 günde bir atacağım. Zaten başta da sildim.
Smoke.
TikTok S2GM 8 yazdım. Kardeşim gel sen hayırdır ya. Bunu çok fena vuruyor bu arada. Bu feci vuruyor. Ultisi. Öyle. Gel. Aa, bu şeydi. Anla avradını. Dur. Bu arkalara sıkabiliyordu.
Now you see how it's done.
Abi pingim olmasa var ya. Hayra gibi oynuyorum.
Watch out!
Kardeşim sen de bir git. Uğraşmak istemedim. Zaman kaybı. Şimdi şuradan dolanacak. Sen şunu yedi. Şunu da
You want a show? I'll give you one.
ananı avradını. Ölebilirim. Bu maç win win. Win alırsam tam alıyorum. Tam almak istiyorum.
I'm amazing.
Arkalıyor. Tamam 7 hayvan gibi. Bunlar 7. Gel pis pis pis. Gel. Canım yok. Abi pusma abi. Bir tane daha vursam. Sen neyin kafası? Sen burada mısın?
Fortune favors the brave.
Ya da buradasın ha? Tamam. Anın. O ne?
You are about to feel the heat.
Miço, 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 Miço.
Better run.
Ay. Oğlum neyim ben?
Shockwave. You want a show? I'll give you one.
Hayır. Hayır.
Fortune favors the brave.
Can basmam lazım. Maçı riske atamam. Face to face de alırım. Ama fena. Şuna da şuradan. Abi can basıyor ya. Gıcık oluyorum.
Watch out. That's a fire hazard.
Now you see how it's done.
<laughs> Yeter! Yeter! Yeter, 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 yeter. Kör oldum.
Let's stay calm, but think fast.
Karagümrük oldu haberiniz. 11 kupa ne? Dalga geçiyor bu oyun. Şuradan alalım. Bundan bir sürü var zaten. Altın sıkıntım var benim. Altınım yok. Bu da böyle bir videodu. Ekleyin. Şu skin çok güzel ya.
Fear the Fang.
Fang'ı. Fang'ın. Evet, video çok güzeldi. Genellikle video bu şekilde vardı.
Look, kids, that's how it's done.
Kanalın ismi böyle miydi? Bekleyin, TikTok'umu göstereceğim. Evet, TikTok'um bu arkadaşlar. Yani buradan S2GNS alt tire NS bir şu işareti yazarsanız çıkar. Yani S2GEnes böyle arkadaşlar. İsmim bu yani. Videoyu da etiketleyeceğim bu arada. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.